Herkese merhabalar, ben Hümeyra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan ayının vazgeçilmezi, sofralara lezzet katan, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır mis kokulu Ramazan pidesi yapacağız. Şimdi ben size videoya başlamadan önce kısa bir anımı anlatmak istiyorum. Ben lise sınavına hazırlanırken bir kursa gidiyordum ve kursta öğretmenimiz ilahi bilen var mı? İlahi korosu oluşturacaktı ve ben de bir anda gözümü açtım kapadım, ilahi öğrenmeye başladım <laughs> ve bir daha gözümüzü kapattık. Sahnedeyiz ve ilahi söylüyoruz Ramazan akşamlarında böyle mahalle mahalle çıkmışız. Ondan sonra şuraya falan resimlerini koyacağım. Bakarsınız, çok komik. Bunu nasıl koyacağımı da bilmiyorum. Neyse böyle işte bir anda ben de şaşırdım nasıl böyle bir koronun içinde oldum ve ilahi söylüyorum falan. Çok komikti. Arkadaşlarımla çok güzel anılar geçirmiştim. Buradan onlara sevgiler. Şimdi pidemize başlayabiliriz. Şimdi 3 yemek kaşığı unum var. Ve 1 çay bardağı soğuk suyu ekliyoruz. Şöyle umarım kamerada gözüküyordur. Önünü açayım birazcık. Bunları karıştırmamız lazım. İşte öyle ve o koroyu oluşturmak çok kolay olmadı tabii ki de. Ben semazen olmak istiyordum. Bunun için de çalıştım zaten. <laughs> Semazenlik gerçekten zormuş. Semazenlik yapan arkadaşlarıma Allah Allah yardımcıları olsun. Çok zor. Ben <laughs> deniyordum ve başım dönüp düşüyordum. <laughs> Çok iyiydi ya. Tabii şu anda Ramazan'ın ikinci gündeyiz ve herkesin Ramazanı mübarek olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi böyle bir karışım oluştu ve bunun içine sıcak su ekliyoruz. Bir çay bardağı. Umarım tarifi doğru yapıyorumdur. Eksik katmıyorumdur. Geçenki gibi kek tarifi gibi olmaz umarım. Sanırım bunun ununun birazcık sıvı hale gelmesi lazım. Yeni bir şeye başladım sanırım <laughs> Ramazan'da, artık yemek videoları çekeceğim. <laughs> Evden çıkana kadar. Bu böyle olmayacak. Umarım bu videoyu güzel bir şekilde başarabilirim çünkü <laughs> geçen videodaki gibi dalga geçmezsiniz. Ondan sonra bana çok komik mesajlar atıldı. Ve ben onu gerçekten değiştirdim. O pastayı çikolata sosu falan döktük. Gayet güzel diye yedik. Şimdi olduğu gibime geldi. Ve bunun içine bir yemek kaşığı da pekmez atıyoruz. Şunu şöyle bırakayım. Karıştırmaya devam.
Aslında bu karışımı en son bittikten sonra süreceğim ama ilk başta yapmam iyi oluyormuş. Birazcık fazla mı kattık? <laughs> Neredeyse kahve oldu. Neyse. Oldu bence. Şöyle tarifim. Bu ön tarafta durabilir. Şimdi ise şey yapmaya. Keşke peçete getirseydim. Neyse. Şimdi maya hamuru için mayasını hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı kuru maya ve bir tatlı kaşığı da toz şekerim var. Bunu kaba alıyorum. Ve bunun içine bir çay bardağı ılık su katıp karıştıracağım. Ya ben bu videoyu hazırladım, çok oldu. Ezan falan okudu, bekledim. Su da soğudu yani. Maya olmazsa bahanem hazır. <laughs> Böyle çırpıyoruz işte. Oldu bu da. Bu da hazır. Şimdi şöyle getireyim. Şimdi 1 kilogram una ihtiyacımız var ve ben 5 su bardağı ekledim. Böyle ekleyeyim sizle birlikte. Sonra bunun içine bir yemek kaşığı eklememiz gerekiyor ama ben bununla 2 tane eklesem yeterli. Evet. Şimdi bunu yapmadan önce karıştırmamız lazım ki maya ile birlikte karışınca olmuyormuş. Bayağı fazla oldu. <laughs> Ben bunu <laughs> yoğuracağıma güvenemiyorum kendime. Neyse. Olacak olacak. Ve sonra bunun içine mayalı karışım ortasını açalım mı? Gerçekten şu anda hiç kendime güvenmiyorum. Neyse. Mayalı karışımı karıştırdıktan sonra mı su döküyordu? Gerçekten emin değilim, bir saniye. Anne!
Efendim?
Mayalı karışımı döktükten sonra üstüne mi su ekleyeceğim?
Hı hı.
Tamam. Evet, doğru. <laughs> Ve 4 su bardağı da soğuk suyumuzu ekliyoruz. Ve bence birazcık karıştırayım ondan sonra. Vay çileli başım. <laughs> Şu anda gerçekten Allah'ım inşallah olsun. Biraz daha dalga kaldıramayacağım. Karantinada neredeyse bir ay geride bıraktık. Umarım sıkılmıyorsunuzdur.
İşte o ilahi koromuz çok komikti. Yani beni <laughs> izleyenler biliyor gerçekten. Yani yeni şeyler öğreniyorduk. Sahilde falan söylemiştik. Böyle. Ondan sonra çok komik bir şey daha vardı. Biz sahneye çıkacağız ve bir çocuk yanımıza gelip diyor ki anne melekler gelmiş ve kıyafetlerimiz beyaz. Çok kıyafet değiştirdik ya. Sonra bir yerde söyleyeceğiz diye sünnet düğününde çıktığımız günü hatırlıyorum. <laughs> Buradan Şeyma'ya selamlar. Arkadaşım pide yapıyor. Sen neler yapıyorsun acaba? Oldu ama acaba un katmam gerekiyor mu diye düşünüyorum. Oldu mu sizce? Neyse. Neyse ben şimdi annem... Evet, bu hamur birazcık olmadığı için biraz daha un ekledik. Annem arkada ona destek oluyor.
Bardağı da dök. Hah, onu da dök, biraz yumuşak. Tamam. Tamam. Yavaş.
<laughs> Gerçekten var ya, kamera karşısında çok heyecanlıyım. Ama olur ya kamera şeyi. Ve hamurun bir saat beklemesi gerekiyormuş.
Yumuşak.
Hala yumuşak.
Bardağın hepsini dök.
Videoyu kapatsana.
Evet. Hamurumuz bitti. Böyle olması gerekiyor. Ve benim <laughs> ellerimi görüyor musunuz bilmiyorum ama bir yoğurmaktan çok acıdı. Neyse, bunu şimdi bir saat bekletmemiz gerekiyor ve sanırım iftara da az kaldı. Sıcak sıcak sanırım iftarda yiyeceğiz. Bunu birden <laughs> yırtan ilk insan benim. Evet. Şu anda buraya kadar videonun hepsi tamam. Okey. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tam bir saat bekledim ve hamur olmak zorunda yani bundan sonra. <laughs> Neyse şu şöyle tepsimiz kenarda dursun. Umarım olmuştur. Allah'ım lütfen. <laughs> Olmuş. Hiç de fena değil. Şimdi açalım. Olmamış mı yoksa? Neyse. Masayı unlamamız lazım. Ve ben bunu yoğurduktan sonra evde yoğurma makinesi olduğunu öğrendim. Çok sinirlendim. Bir saattir hamur yoğuruyorum ya. Ah, çıkmıyor. Niye böyle oldu ki? Vallahi pide mi yaptık, <laughs> başka bir şey mi yaptık anlamadım. Olmuş yani, olmuş sayılır. Videoda da böyleydi, kadın böyle yapıyordu. Heh. Şimdi bunu böyle böyle yapıyordu. <laughs> İkiye keseceğiz. Kesilirse tabii ki. Sanki et doğruyorum. Ben ikisini yapmayacağım çünkü kalan yani çok fazla olabilir bizim için. Hangisini yapsam bunu yapayım. Bunu da pizza yaparız. Şöyle dursun. Şimdi bunun altı.
Hı. Oldu gibi. Güzel. Bunu böyle koyup açıyordu böyle yavaşça. Tamam. Şimdi yine bekleteceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi bunu yarım saat böyle bekleteceğiz. Yarım saatten sonra artık fırına gitmesi lazım, yeter. Evet. Yarım saat bekledik. Artık 100 saattir pide yapmaya çalışıyoruz. Gayet iyi artık bu sefer <laughs> olmalı. Neyse. Gerçekten bu karışımımız Nescafe'ye falan benzedi. Neyse. Şimdi böyle parmaklarımızın uçlarıyla bunu yavaşça şöyle. Aa, yanlış yaptım. <laughs> Neyse, olacak. Sakin olalım. Ya ben aslında ilk yanlardan başlayacaktım. Direkt kenarları çizdim ya. Okey. Umarım oluyordur gerçekten. Hayatımda ilk defa pide yapıyorum. <laughs> Ve 3 saatte pide yapıyorum. Ezan okunacak. Yeterli bence ya. Çok da su kat şey katmayalım. Bayağı yapmışım ama. Neyse. Oldu gibi. Uf, yanları kötü oldu. Fırıncılar beni işe alırsa <laughs> geliyorum. Şimdi birazcık çörek otu. Hiç sevmem ama. Ellerime yapıştı. Son dokunuşlar. Ellerime bak, ne oldu ya?
<laughs> Neyse tamam. Bence güzel olacak, inanıyorum. Son dokunuşta böyle yapalım. Okey. Sonunda bitti. Şöyle gösteriyorum. Umarım gözüküyordur. Şimdi buna 200 derecelik fırında 15 dakika pişirip geliyoruz artık ezana. Kaç dakika kaldı söylemeyeyim. Evet arkadaşlar bitti. Tam istediğim gibi olmadı ama iyi bence. Şöyle göstereyim. <laughs> Poğaça olmuş. Ama şöyle yukarıdan çekim alalım. Ve ben yarım saatlik arada tatlıyı da yaptım. <laughs> Geçenki yapamadım tatlı. Şimdi bunu keselim. Bıçağımız kesmiyor.
Diğerini kullan küçüğü.
Yandım, çok sıcak. <laughs> Aa. <laughs> Neyse şöyle gösterebilirim. Yandım. Ya. Bu kadardı videom arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.